Merhaba dostlar. Ambalaj hileleri için burada bulunuyoruz. Belli oluyordur zaten. Mikrofon biraz terste kaldı. Sesim geliyor mu bilmiyorum ama. Şimdi bunların ben tek tek logolarını falan bantlayacağım. Başımıza bir iş gelmesin.
Başımıza bir iş gelmesin.
Tadımız kaçmasın diye. Sonra tek tek sizden gelen maillerle karşılaştım. İşte ne demişsiniz, hakkında ne demişsiniz bu ürünlerin. Bakacağız. Ben de gittim satın aldım. Hadi bakalım.
Tasarımcı dayı, tasarımcı dayı.
Şimdi ilk olarak şöyle bir ürünümüz var. Küçük yumurtalar içinden böyle kocaman gözükür, içinden küçücük şeyler çıkar falan.
Şeyler çıkar.
Onu deneyeceğiz. Bu da öyle bir şey. Aynı zamanda böyle kumbara olarak kullanılması için şuraya bir delik yapılmış. Açıyoruz, bakıyoruz. Şöyle içinden bir tane, içinde marka kısımlarını kapatıyorum özellikle. Bonibonlar var, böyle çikolatalı küçük bonibonlardan var. Küçük bir paket. Tamam, bunu çıkardım aradan. Onun dışında içinden çıkan da bu. O kadar böyle sürpriz oyuncak bilmem ne dedikleri bu. Küçücük de bir şey yani. Bir çok da bir esprisi de yok. Ama mesela canım sıkıyor böyle şeyler. Böyle kocaman alıyorsun, içinden çocuğun oynayabileceği bir şey çıkar diye ama bununla çocuk oynamıyor. En azından benim çocuğum oynamıyor. Bilmiyorum sizin çocuklar oynuyor mu? Çocuğu olanlar yazsın yorumlara. Şu tarz oyuncaklardan memnun musunuz? Hani fiyat performans mı sizce? Bence değil de. Hani çünkü yeri geliyor mesela şu on beş liradır. Hadi bu on beş lira.
Hadi bu on beş lira. Şu.
Şu, şu gördüğünüz otuz lira mesela. Bir de bunu deneyelim ne çıkacak içinden. Şu büyüklükte yani oran orantı olarak. Bir tane sakız çıktı. Küçük. Yapboz çıktı. Yani en azından verdiğin paranın hakkını aldığını düşünmeni sağlayan aparatlar. Bir tane şeker, lollipop. Bir dövme var. Başka ne varmış? Bir tane de şöyle değişen ilginç bir şey. Bu küçükken çok oynardım ya.
Bu küçükken çok
Tasolarımız vardı bizim böyle. Hey gide. Bu beni memnun etti ha. Bundan çıkanlar şey değil. Hiç fena değil yani. Şu benden kaldı ama şu fena değil. Bunu sevdim. Bunun gideri var. Ama her zaman böyle olmuyor işte ya. Büyük kocaman alıyorsun, içinden minnacık bir şey çıkıyor. Can sıkıcı oluyor yani. En büyük şikayetim benim uzun zamandır ve bunu hala bana mail atıyorsunuz. Bu arada maillerinizi ambalaj et tasarımcı dayı nokta com mail adresine atın. Ben oradan hani ürünlerle karşılaştığınız zaman atarsanız takip ediyorum. Bir de mümkünse ürünlerin üzerine böyle bantlamayın. Bant mant attığınız zaman çünkü ben o ürünün ne olduğunu ben de bulamayabiliyorum. O yüzden bana normal bantsız haliyle, hatta nereden aldığınızı da belirtecek şekilde mail atarsanız süper olur. Mesela bak şunu açıyorum. Açtığımda şuradaki şu payı açıklayamıyorum. Yok yani. Hadi mesela bazıları şey oluyor. Şu kısmı böyle oyuncak koyuyor. Öyle hani açıklıyorsun, izah ediyorsun ama buradaki şu boşluk neden abi? Ben bu arada bayağı yığılmış gitmiş içi. Anlam veremediğimiz şeyler. Bak yine şu içerik konusunda sıkıntılı olanlar var. bin miligram vitamin C diyor. C vitamini varmış. Hatta bak D vitamini var. Çinko var. C vitamini, her şey var yani içinde. Önceden bantlamıştım tabii ki. bin miligram bilmem ne günlük vitamin diyor. Bak içeriye bakıyorum. Sitrik asit. Dur nereden başlıyor? Oha. Maltodextrin. Sanki Türkiye'de yaşamıyormuşum gibi. Hiçbirini anlamıyorum lan bunlar. Bak siklomat bunda da var. E dokuz yüz elli iki, E dokuz yüz elli bir, E dokuz yüz elli, E dokuz yüz elli dört, E üç yüz otuz bir, E üç yüz otuz, E üç yüz kırk bir gidiyor böyle lan. Vay anasını.
Aa, ne diyor? Şey gibi gelmiyor mu size de? Yani portakal aroması kimyasal. Alayını döşe kimyasal. Gıda endüstrisi üzerine okumuş, bu konularda bu E'leri bize açıklayabilecek biri varsa ne olur bana ulaşsın. Bundan sonraki videoda beraber onunla beraber böyle şu işe yarıyor, bu zararlı, bu zararsız aydınlatırız kendimizi. Benim dikkatimi çektiği için paylaşmak istedim. Arkasını, arka yüzünü okumuyor, bakmıyor olabiliriz. İnsanlık hali. Cidden dikkat etmek lazım, öğrenmek lazım. Şimdi biri bana şunu atmıştı. Portakallı kurabiye. Şuradan göstereyim. Büyük bir ürün olduğu için şuradan ekrandan göstermem daha iyi olur. Neyi vardı inanın hatırlamıyorum. Şimdi ona bakacağız. Şimdi arkadaş demiş ki bunda demiş her bölümde üç tane çıktı. Fakat bu alışımda bir bölümde bir tane çıktı demiş. Bakın benim alışımda bir bölümde bir tane mi çıkacak? O sana denk gelmiş kardeşim. Burada her bölümde üç tane var. Sıkıntı yok yani. Bu harbi çayın yanında gider ha bu arada. Bak şu malzeme olaylarında yine bak içecek, toz içecek. Bunda da bir ton şey var. Daha önce de göstermiştim. Bu tarz şeyleri çocuklara kullandırtmamanız daha bence iyi olur. Çocuğunuza içirmemeniz daha iyi olur. Çünkü çocukların aktivite ve dikkatleri üzerinde olumsuz etkileri bulunabilir. Fenilalanin içerir diye özellikle mesela üzerinde yazıyor. Bunu görüp bu yazıyı görüp de böyle bir şeyi alıp çocuğuna içirmezsin bence mantıken. Yani dikkatli olmak lazım. Şimdi şöyle bir şey var. Siyah nokta bandı. Bu siyah nokta bandı neymiş hemen bakalım. Paketin sol alt kısmına altı tane yazıyor ama içinden beş tane çıktı demiş. Görelim. Evet, altı tane yazıyor. Açıyorum, beş tane mi çıkacak? Acaba şu sonuncuyu görmedi mi? Bende altı tane çıktı. Ya bunlar demek ki bu arkadaşlar denk gelen şeyler. Yani böyle fabrikasyon hatası olur ya, yani onlardan biri sanıyorum ki. Yani ben de sayı tam. Bunu ne yapacağım yani? Bunun bandını kullanırım ya. Bana böyle güzel eğlenceli oyuncak oyuncak aldırın bundan sonra lütfen. Şimdi bu da dikkat gıda ürünü demiş. Neymiş bir bakayım. Böyle bir koruma yöntemi ilk defa gördüm hayatımda. Yani ne yapacağız? Bunu açacağım ama tabii önce şu logolarını kapatmam lazım. Bir saniye. Kaç içerik üreticisinin böyle derdi vardır. Logoları kapatacağım diye. Dava yemeyelim diye işte yırtınıyoruz. Ama ürünü koruma biçimlerine tabii ki saygı duydum. Tamam, bu da çekme helva. Bakalım bununla ilgili mevzumuz neymiş? Helvamız böyle gözüküyor değil mi? Aldığım çekme helva ambalajı dikkatimi çekti. Bu ne ya dedirtti. Sizinle paylaşmak istedim demiş. Hemen bakalım. Güzel bir ambalaja benziyor. Açıyoruz. Ha. Gelen maili şimdi hatırladım. Mesela şunun açıklaması şey mi? Şuradan parmağı sokup daha kolay alabilmek mi? E abi yapma bunu bana. Şurayı komple kapat. Gramajını biraz daha yüksel. yüz gram demiş buna. Onu da deneyeceğim. yüz gramı bilip ona göre alırsın gerçi bunu. Hani biraz daha gramajı yüksek beklersin. Ben bir tane kap getirdim. Kızımın stickerlarıyla döşenmiş. Şimdi bunun darasını alalım. Taresini. Son zerresine kadar attım. Şöyle de görüyorsunuz içinde bir şey kalmadı. Şu tozlar da zaten gram etmez. doksan üç gram çıktı. Bilemeyeceğim. yedi gram az. yüz gramlık zaten sayılı bir şeyin yedi gramı bence değerli. Ya şimdi bunun açıklaması şudur ama. Hani güneş görüyor, şu oluyor, bu oluyor falan derken belki bilmiyorum öyle bir şey var mı? Hani bir sebepten gramajı azalabilir mi veya üç gram beş gram bu tarz ürünlerde önemsenecek bir Sayımı. üç gram fazla veya üç gram az olabilir mi durumu var. Orasını size bırakıyorum. Bir de şöyle bir boya kalemi var. Jumbo gövde, minik eller için ideal diye. Kalem tıraş hediyeli ve bunu da bana çok attınız mesela. Mail olarak atmıştınız. Şimdi buradaki sorunsalımız şu yani, bana daha doğrusu gönderen arkadaşların sorunu. Kalem tıraş kocaman buraya böyle yığmışlar işte, normalde daha büyük, daha uzun bir kalemmiş gibi gözüküyor ama aslında kısa muhabbeti var. Yani bu markanın böyle bir hileye başvuracağını şahsen düşünmüyorum. Bu alan için biraz bir bunu böyle dışına bantlayabilirler miydi? Evet, yapabilirlerdi. Mesela kalem tıraşı veya küçük bir poşetin içinde ayrıca yerleştirilebilir miydi? Evet, ama bu birçok tabii sorunu da beraberinde getiriyor malum. Hani hem görsel olarak hoş değil, hem o kalem tıraşları oh, hiç ederler. O yüzden böyle bir işte şeyin içerisinde yer alması bence mantıklı. Ama çok ambalaj hilesi gibi mi duruyor? Evet, bayağı öyle duruyor. Ya biri bana şöyle bir kabak çekirdeği görsel atmış. Mesela aldığı yeri buldum ben. Aynısını sipariş ettiğimi düşünüyordum. Şöyle kocaman koli geldi bana. Koca kolinin içinden çıkan benim beklediğim gibi öyle o tarz bir ambalaj değildi. Böyle geldi. Artık evde oturup kabak çekirdeği çitleyeceğiz. iki kilo kabak çekirdeği var. İlgilenen olursa yorumlara yazsın. Böyle koca kutuyu al şey yaptık yani. Bunu kenara koyacağız artık. Mesleğin cilveleri. Böyle yanlış şeyler de alabiliyorsun bazen. Oyuncağa benziyor. Duvar denge oyunuymuş bu. Bunun esprisi neymiş ona bakalım. Ne demiş arkadaşımız? Ambalajda uyuşmayan bir parça var. Turuncu sütunlar demiş. Normalde kutuda farklı gözüken çıkan şeyler aynı. O yüzden duvarı dizemiyoruz. Turuncu taşlar dediği şu şey kısımlar herhalde. Şu kenarlardan bahsediyor. Ama orası zaten birleşik.
Five minutes later.
Ben gayet de dizdim yani. Sıkıntısız bir şekilde. Demek ki neymiş? Olabiliyormuş böyle şeyler. Yani onları demek ki yine fabrikasyon hatası denk gelmiş. Yani böyle şeyler fabrikasyon denk gelebiliyor. İçeri vereyim de ben bunu oynasınlar. Farklı bir ürün daha. Bakalım içinde ne var? Bayağı sağlam paketlemişler. Saygı duydum. Ama sanki elmas yani. Kaç tane poşet harcamış ya. Yazıktır be. Biraz akmış. Şimdi papaya aromalı bir şeymiş bu. Meyve suyu. Peki bakalım bunun olayı neymiş? Ambalaj üstünde dört yüz yetmiş beş mililitre yazıyormuş. Ama şişenin üzerinde üç yüz otuz yazıyormuş. Bakalım. Mesela bunda da şurada üç yüz otuz mililitre yazıyor ama üzerinde üç yüz mililitre yazıyor. E bunu nasıl anlayacağız biz? Evet, yani dediği hemen hemen doğru. Onun aldığı gibi bir şey bu da zaten. Aynısından ama şişede yazan üç yüz otuz, şurada yazan üç yüz. Bu şey anlamına geliyor olabilir. Yani üç yüz otuz alabiliyor ama içine doldurulan mı üç yüz? Ya da içindeki malzemeden mi kaynaklı? Bunun bir açıklamasını buluruz. Bulunca ben de sizinle paylaşırım. Yani bu genel olarak mı böyle acaba? Şişe üzeriyle şey farklı mı? Çözeceğiz. Bir arkadaş şunu yollamış bu ürünü ve işte içinden çıkan küçücük bir şey. Bölüm. Yani niye bu kadar daraltırlar bilmiyorum. Net iki yüz gram demiş. Ona da bakarız. Açalım bakalım. Bu arada bana gelirken artık yolda ne yaşadıysa
O yalnızlığı iliklerime kadar hissettim.
bu hale gelmiş. Orada hakikaten dış kalınlığı çok fazla. Gerçekten çok fazla. Ya şu şekil ürün gelse yemezsin zaten de. Allah dökülüyor.
Kendini kaybetmiş. Poşetin çok fazla gramajı olacağını sanmıyorum. iki yüz yirmi bir. Tamam, güzel. Gramajdan yana problemimiz yok. Ama tabii ürünün bu ürünü böyle gönderirken böyle mi gönderiyorlar genel olarak merak ediyorum. Tabii sıkıntı şu paketlemesi. Evet, gramajını söylüyorlar ama bu da bir numaradır arkadaşım. Yani bak şöyle denk getir. Gördün mü? İçeri girdiği zaman tencere tam o aralığa denk geliyor. Sen full doluymuş gibi hissediyorsun ama aslında bir kısmı, hani şu iç küçük kısmı dolu. Böyle dolu dolu gösteriyorlar ki şey olsun, hani daha böyle alıcı bulsun. Bilmiyorum, belki bana böyle denk geldi. Başkalarına daha düzgün geliyordur. Bilemeyeceğim orası. Yani bana gelen kargo bu kardeşim. Ben üzerinde gidip de ponçuk ponçuk etmedim bunu. Bir tane de şöyle saray helvası geldi. Bakacağız buna da nasıl bir şeymiş. Bir yerden almış bunu. Vicdanlı ambalaj hilesi demiş. Yani şimdi bu çok dolu gözüküyor ama açınca az anlamında. Göreceğiz. İnşallah açabilirsek. Evet. Dış kalınlığı bayağı fazla. Gerçekten fazla yani şu. Şu kalınlık gerçekten fazla. Ürünü korumak için bile olsa bence biraz aşırı. Bilmiyorum, sizin düşüncelerinizi de merak ediyorum. Hani siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Peki gramaj ne demiş buna? Var mı gramajı? üç yüz elli gram demiş. Bu her türlü üç yüz elli gram vardır, bak net söyleyeyim. Bak üç yüz elli altı, üç yüz elli yedi gram var. Yani gramajdan yana sıkıntı yok. Güzel. Allah güzel. Canınız mı çekti? Ama bu kadar bunu çekiyoruz yani, deniyoruz burada. Bari bize bir şey olsun. Hayır, böyle tam böyle akşam yemeği vakti açım ya. Ne bulsa yiyecek kıvamdayım. O yüzden kusura bakmayın. Bunu da marka yazmayan yeri yok ha. Şimdi şöyle bir ürün. Çilekli çikolata bu. Çilek aromalı, krema dolgulu bilmem ne. Bunun mevzusu neymiş ona bakayım hemen. Kutu içi dolu dolu gösteriyor ama aslında sayıyla var demiş. Bakalım. Bu arada kutusunun tasarımı benim hoşuma gitti. Tatlı duruyor. Açalım bakalım. He. yirmi dört tane var ama kabında harbi harbi sıkıntı var. Şuna bakar mısın şu yükseltiye? Yani kutu tasarımı tamam hoş ama bu kadar da derinlik yapmaya gerek var mıydı? Hani neyi koruyorsun? Orası tartışılır. Bu biraz fazla sanki şey olmuş. Fazla koruma olmuş sanki bu ürün için yani. Bilemedim, var gibi bir şeyler ama bilemedim. Sizin görüşünüzü de alalım yorumlardan. Tasarımı çok tatlı, hoş bir tasarımı var ama yani şu kutuda şu alttaki alan komple gereksizmiş gibi yani. Sadece şu üst kısmı bile sığdırabiliyorsun ürünleri neredeyse. Hani öyle bir durum var. Tamam, başka bir şeye bakacağım. Şimdi bir arkadaş bana bir tane yumurta şeklinde çikolataların olduğu bir paketin görselini atmış. Paketin dışında böyle dolu görüyorsun ama açtığın zaman içinde bir boşluk var. Yani orta kısmında bir boşluk var. Bunun aynısını bulamadım. Farklı versiyon bir şey aldım. Yani denedim. Tabii başarısız oldu. Bu başarısız derken yani öyle bir ambalaj hilesine rastlamadım. Gayet güzel, şık bir ambalaja denk geldi. Ortasında şöyle kocaman bir boşluk olsaydı, şuraya logosunu tekrar yapmış olsaydı yakalamış olurdum ama bunda öyle bir şey yok en azından. Güzel de yani, yerim ben bunu. Bıldırcın yumurtası şeklinde çikolata. Bir tane de böyle bir şey var. Sanki yurt dışından gelmiş gibi ürün ama ne olduğunu inanın ben de bilmiyorum. Daha doğrusu hatırlamıyorum. Açacağım, bakacağım. Şimdi bu da şöyle bir ürün. Şurada çikolatalar falan var. Gördüğünüz gibi kalp şeklinde tam bu alanda. Peki ürünün tamamında var mı diye soracak olursanız açıyoruz, bakıyoruz.
Gördüğünüz gibi çaprazlama, şuraya da bir üçgen kısım oluşturulmuş ve buraya logo yerleştirilmiş. Yani alandan tasarruf edilmiş mi demeli bilmiyorum artık buna ne demeli. Şöyle göstereyim hatta. Buraya çikolatalar konmuş. Şu alanda üçgen kısımda bir şey var yani. Boşluk var. Yani şunu neden yapıyorlar bilmiyorum. Zaten ambalajın dışında her yerinde yazıyor. Bir de iç kısmına yapmaya gerek var mı? Düşündürücü. Hatta böyle çok yakından tanıdığımız çikolata markalarının böyle ortaları kocaman boşluklar vardır yani. üç beş tane çikolata konur içine. Paket böyle aman aman ben buradayım der. Ama gel gelelim içindeki ürün aynı enerjiyi, heyecanı vermez. Evet, ambalaj hilelerinin bir bölümünün daha sonuna geldik. Daha okkalı şeyler bekliyorum sizden. Gönderin gelsin, hepsine bakalım. Böyle gerçekten bir ambalaj hilesi olursa çok iyi olur. Yani böyle sadece size denk gelmiş olanları değil, genel anlamda ürünün genelinde böyle bir sıkıntı varsa mesela onları paylaşırsanız çok daha keyifli olur. Zaten maili biliyorsunuz, ambalaj et tasarımcı dayı nokta com'a şutlayın gelsin. Umuyorum bana ayırdığınız vakti hak etmişimdir. Tekrar yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hayda! Burada muhabbet koyu demle çayı. Eğitim ve eğlence tasarımcı dayı. Her zaman var pastada payı. İçeriği özgün tasarımcı dayı. Logo tasarım, web tasarım var. Yine yaparız, hep yaparız bak. Arıyorsan hadi kaliteli yol ha.